Malzemelerimiz kemikli. Etimizi tencereye alıyoruz. Üzerine basıncaya kadar su ilave ediyoruz. Orta ateşte 40 dakika pişiriyoruz. Pişen etimizi kemiklerinden ayırıyoruz. İnce ince doğruyoruz. Terbiyesi için 5 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı unu kavanoza alıp karıştırıyoruz. Doğramış olduğumuz etleri kaynayan kemikli suyumuzun içerisine atıyoruz. Karışıma su ilave ediyoruz. Karışımımıza yarım limon suyu ilave ediyoruz. Karışımın kesilmemesi için kaynamış olan sudan biraz alıp kavanoza ekliyoruz. Kavanozdaki karışımı tencerenin içerisine alıyoruz. Çorbamız kaynadıktan sonra 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Diğer tarafta 1 yemek kaşığı tereyağımızı eritiyoruz. İçerisine pul biber, nane ekliyoruz. Sosumuzu çorbamıza ilave edip karıştırıyoruz. Sonra altını kapatıyoruz. Hepinize afiyet olsun.